Merhaba, Eylül ben. Bizmu'da satış ve alış işlemleri sonrasında oluşan stoklarınıza ulaşabilir ve stok takibi yapabilirsiniz. Stoklarınızı sol tarafta yer alan Ürünler, Hizmet Ürünler butonuna tıklayarak açılan ekrandan takip edebilirsiniz. Bu ekranda sisteme kayıtlı hizmet ürünlerinizin ismini, miktarını, alış ve satış fiyatını listeleyebilirsiniz. Ayrıca stoklarınızı Excel'le dışarı aktarabilirsiniz. Excel'le dışarı aktarmak için sayfanın en alt kısmına inerek sol altta yer alan içe dışa aktar butonuna tıklayıp dışarı aktar dedikten sonra indir butonu ile verilerinizi Excel ile sisteme kaydedebilirsiniz.